Kafamdaki gezegenden hepinize selamlar. Bu sefer Manavgat'ın Bucakşeyhler köyündeki Lyrbe Antik Kenti'ne geldik. Diğer adı Seleukeia Antik Kenti olarak geçen bu yer, yapılan son çalışmalarla buranın Helenistik çağa ait olduğu öğrenilmiş olup kazı çalışmalarında bulunan birçok eserde Antalya Arkeoloji Müzesi'nde ve sonrasında çıkarılan diğer kalıntılar ise Side Müzesi'nde yer almaktadır. Şimdi e, Lyrbe Antik Kenti, yani daha önceden biz burayı Seleukeia diyebilirdik. Sonrasında burası Lyrbe Antik Kenti olarak değişti. Şu anda iki isimle birlikte anılıyor. Fakat bundaki en büyük etki bin dokuz yüz yetmiş iki bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılları arasında Profesör Doktor Jale İnan'ın yaptığı, yani ekibiyle yaptığı çalışmalar sonrasında buranın Helenistik çağa ait olduğu belirlenmiş olup ilk isminin Lyrbe olduğu düşünülüyor burasının. Şimdi burayı size tanıtmaya çalışacağım. Pamfilya kentinin, yani buralar biliyorsunuz daha önceki videolarımda da bahsettim. Pamfilya kenti olarak anılıyor. Pamfilya kentleri arasında en iyi korunmuş surlar ve agora burada yer almaktadır. Şimdi burayı size tanıtmak istiyorum. Kentin giriş kapısı, şu arkamda görmüş olduğunuz yer kentin giriş kapısı. Ee, hep beraber içeriye girip kalan eserlere bakalım. Buradaki eserler aynı zamanda Helenistik, Roma ve Bizans dönemine ait eserlerdir. Şimdi gelip bunları inceleyelim. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz yer kent meydanı, yani agora. Çok iyi korunmuş durumda. Çok nadide eserler var. Şurada ilgimi çeken bir yapı oldu. Yani yukarıdan baktığınızda hiçbir şey yokmuş gibi ama sanırım bu su kemeri. Şöyle aktarayım size.
Burası ormanın içinde yayılmış bir alanda. Şu anda köylüler tarafından zaten otlak olarak kullanılıyor genel olarak. Biraz önce arkeoloji ekibiyle de karşılaştık. Çalışmalar başlayacakmış burada da. Çünkü defineciler burayı da mahvetmiş. Onun için e, Kültür Bakanlığı bir an önce burası için çalışma kararı almış. Yani söylenene göre. Şimdi burada da çalışmalar başlayacak. Şu anda giriş ücretsiz zaten buraya. Ama e, yakın zamanda koruma altına alındıktan sonra iyice bence ücretli olacak. Gerçekten burası çok iyi korunmuş aslında. Ama tabii bazı yerleri harap edilmiş. Arkadaşlar söylediğim gibi burası Helenistik, Roma ve Bizans dönemine ait eserler barındırıyor. Şimdi tapınak kısmı, e, yani iki tane tapınak var. Biri sağda, biri solda. Hamam ve mezarlık kiliseleri sol tarafta. Kent kapısı yine burada. E, şimdi ilk önce sağ tarafa bir çıkıp buradaki tapınaklara bir göz atalım. Önce sağdaki tapınağa bir göz atalım. Şimdi sağ taraftaki tapınak kısmına geldik. Şöyle iç, iç kısmını göstermek istiyorum. Burada çok fazla eser var gerçekten. Umarım bir an önce sahip çıkılır. Hatta biraz önce buraya piknik yapmaya gelenleri gördük. Antik kentin içinde piknik yapmak nasıl bir mantık? Bunu çözmek gerekiyor. Şurası da tapınağın biraz daha üst kısımları arkadaşlar. Buralarda da bazı yapılar mevcut. Ama onlarda sanırım tabela yok. Yani ben göremiyorum en azından. Yine tapınak tarzı bir şeyler var ama tabii kazı çalışmaları yapıldıktan sonra ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Ama doğası muhteşem ormanın içinde. Bu arada yine ekibimleyim. Yani iki kişilik ekibiz. <laughs> Kuzenim orada. Önceden tek kişi dev kadroydum. Şimdi iki kişi dev kadro. <laughs> Çünkü seviyoruz böyle yerleri. Gezmeyi, görmeyi, tarihi yerleri. Şimdi yukarıdan da size şöyle yukarıdan da manzaramızı bir gösterelim. Biraz güneşe karşı sıkıntı olabilir ama.
Bayağı yüksek oralar.
Oo.
Çıkma çıkma şuralara.
Ben korkarım öyle yüksek.
Ben korkmam, zirve benim işim. Neyse, zirveye çıktık, zirvede bırakalım.
Bari öyle çıkalım. Aynen öyle.
<laughs> Çok da risk almayalım.
Devam et.
Şimdi sol taraftaki tapınak kısmına geçiyoruz. Aynı zamanda mezarlık kısmı da bu tarafta. Şimdi bulunca onu da göstereceğim size. Ha, burada bir şeyler var gibi sanki ama biraz silinmiş gibi de aynı zamanda.
<laughs> İncir ağacının çıktığı yere bir bak Allah'ını seversen.
Aa, hakikaten çok ilginç.
Toprak yok, bir şey yok.
Hakikaten incir ağacı orada nasıl çıkmış ya?
Nasıl çıkmış orada?
Gerçekten çok ilginç ha. Taşın ortasından. Evet, burası tapınağın devamı diye düşünüyorum ya da mezarlıklar kısmı mı acaba? Bakın burayı büyük ihtimalle defineciler mahvetmiş. Her bulduğu yeri kazmışlar. Buralarda da var. Yani daha önceki videomu izlemediyseniz onu da köşeye bırakırım şimdi açıklama kısmından. Ee, Uzunkale köyü, yani kendi köyümdeki yeri de izleyebilirsiniz. Orada da aynı şekilde her tarafı delik deşik etmişler. Umarım böyle yerler bir an önce koruma altına alınır. Hem temiz hava alayım hem gezeyim derseniz burası çok ideal bir yer. Söyleyeyim. Girişine kadar zaten asfalt yoldan geliyorsunuz. Bucakşeyhler köyünün içinden geçiyorsunuz. Sola doğru yol kıvrılıyor. Oradan geçiyorsunuz. Zaten tabelalar sizi yönlendiriyor buraya. Çoluk çocuk gelip gezebilirsiniz rahatça. Çünkü girişe kadar asfalt zaten. O yönden bir sıkıntı yok. Sadece gezerken biraz dikkatli olmalısınız. Çünkü düz bir arazi üzerinde değil tam. Sadece agora kısmı düz arazi üzerinde. Onun dışında diğer kısımlar biraz yamaç. Ve kentin kendi taşları olsa gerek etrafa serpilmiş durumda. Zaten büyük çoğunlukla ayakta kalan bir yer olduğu için umarım çalışma yapıldıktan sonra daha güzel bir şey bizi karşılar. Buraya tekrar gelmek isteriz o haliyle. Arkadaşlar her yerde papatyalar açmış. Sarı papatyalar da açmış. Mezarlık kilisesi burası herhalde. Biraz yürüdük. Başka bir kalıntı herhangi bir şey görmedik ama burasıdır diye düşünüyorum. Şuradan bir girelim bakalım. Kiliseyi andırıyor mu? Arkadaşlar her taraf delik deşik olmuş. Bakın. Yine kazılmış bir yer.
Oo, bu taraf harikaymış. Gençler meza-, e, mezarlık kilisesinin olduğu tarafı kesinlikle görün. Arkadaşlar hemen bir düzeltme yapıyorum, çok özür dileyerek. Mezarlık kilisesi değil de bu köyün içinden görünen hamam kısmıymış. Şimdi kuzenim diğer tarafta e, şeyi görmüş. Tabelayı görmüş. Hamam kısmı burasıymış. Ama muhteşem ya gerçekten.
Manzarayı çeksene geldi.
Manzara için geliyorum zaten. Harbiden harika. Oo. Fotoğraflık bir tane de şey koymuşlar buraya.
Hyperlapse güzel yapacağım.
Şöyle.
Timelapse.
Aynen. Gençler şöyle yukarıdan bir Manavgat manzarası size göstereyim tekrardan. Arkadaş Manavgatlı olmak ayrıcalıktır. Her yerden denizi görüyorsun işte böyle. Arkanda da şöyle güzel manzaralar yer alıyor. Aşağıdan görünen bu su kemerlerini çok merak etmiştim. Yani hamam kısmını. Tesadüfen bulduk aslında. Biz e, Mezarlık Kilisesi tarafına gidiyorduk. Ama burası hamam kısmıymış. Evet. Buraya tarihi esere yazı yazmak. Cahilliğin hangi versiyonu acaba? Yalnız bir şey söylemek istiyorum. Bu kısım sanki kiliseyi andırıyor. Yani hamamın dibinde acaba kilise olmaz mı bilmiyorum ama ya şu görüntüdeki yapıyı ben genelde kiliselerde görüyordum. Bana biraz öyleymiş gibi geldi. Arkadaşlar su giderinin olduğu kısım bakın. Şöyle bir yakınlaşayım. Alt patikadan dönerken sarnıç bulduk. Tabii geçen haftaki yağmurlardan sonra dolu olduğunu düşünüyorum ve dop dolu. Ağzına kadar dolu. Bunlar koruma altında şu anda. Demin uzaktan bir tane daha görmüştük ama şimdi oraya denk gelirsek onu da göstereceğim. Dönüşe doğru geçtik bakalım. Evet, diğer bir sarnıca geldik. Büyük ihtimalle bunun da içi dolu. Maalesef. Bu biraz yıkıma uğramış. Ondan dolayı çok da dolu değil.
Arkadaşlar buraya gelirseniz yanınıza su almayı unutmayın. Biz arabada unuttuk. Bayağı susuz kaldık ama şimdi görüntüler bu kadar artık. Umarım beğenmişsinizdir. Kafamdaki gezegenden bugünlük bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Bu güzel manzarayla videomu bitiriyorum. Hoşça kalın.